diyorum.
Mecbur abi. Daha dünya kadar malzeme var orada. Sadece bijon kapağı mı?
Yok ya. Ses etme. Cumartesiye kadar bitirmemiz lazım arabayı.
He ya vallahi ya.
Nisan yirmisi, Nisan yirmi beşi gibi de dorse teslim alacağım.
Bizim Dorse'den daha haber gelmedi.
Şeker Bayramı'nda Türkiye'deyim abi.
Abi K D V dahil nasıl oluyor Kemal abi? Sen biliyorsun şimdi.
Nereden?
K D V dahil nasıl oluyor?
Abi senin firma varsa K D V'ye düşüyorsun oradan.
Hayır. Şimdi adam diyor ki örnek veriyorum bin euro K D V dahil. K D V içinde mi oluyor dışında mı oluyor?
K D V dahil ise içinde. Artı K D V ise dışında.
Tamam. O zaman iyiymiş abi ya.
Tanju Akdoğan.
Buyur abi.
Her şeyi taşıyabilirsin ama benim sevdiğimi getiremezsin.
Doğru söylüyorsun abi, getiremem.
Kemal abi sen neredesin? İşte misin?
Mesine yani.
He, hayırlı olsun Kemal abi, es almışsın.
Alemin bir tane arabası var, o da Volvo yani. Hayır mı tabii?
Tamam da es almışsın. Pazarlık bitmiş.
G abi S değil, G beş yüz.
<laughs>
Bu askeriyenin eski arabaları gibi kocaman böyle hayvan gibi bir şey.
Ama güzel güzel maşallah.
Olsun abi ya.
Yarın geliyor inşallah.
İnşallah abi.
İnşallah.
Normalde ben D A F'tan başka bir şey almazdım da D A F'ta çok yoğun.
<laughs> Bir haftada dükkanda yatmaya niyetim var galiba bu akşam.
Sizin için ben dışarıda da yatarım, sıkıntı yok.
Allah'ına kurban abi.
Yok sen yine de, sen yine de yatma. Yatma yani.
Seviyorum sizi.
Ben de seni seviyorum abi.
Ben aranıza girmiyorum abi.
Bahadır abi senlik bir durum yok.
Bu şu
Ben şimdi senin demek istediğini ben anladım Bahadır abi. Ben yayını kapattıktan sonra özelden arayacağım Kemal abi.
abi aranıza giremiyorum. <laughs>
Sıkıntı yok.
Tanju abi
Buyur abi.
numarasını istiyorum. Bir konuşmam lazım.
Kiminle abi?
Arkadaşlar.
Ya hangi arkadaşla?
Bahadır abiyle.
Ee, yok mu sende numarası?
Yok.
<laughs> O ne lan?
Ayarlarız ya abi ya.
Bahadır abi. Geliyor mu sesim?
Evet.
O iki tane çakar vardı ya ta, üstüne taktığımız.
Hı.
Onu, onları çiftleyelim ya.
Nasıl çiftleyelim?
Dörtleyelim mi?
Şeyi yani dörtleyelim abi.
E iki tane de nereye takacaksın?
Bir yukarıya takacağım abi.
Çok yakın olur ya.
Takacak yer buluruz, sen yolla da iki tane.
Tamam yollayayım dayım. Zaten kaç tane var ki? İki tane mi ne var? Ufakları yollayayım.
Ben e, al bu, abi
Heh.
sislerin hizasına bulbara koyacağım haberin olsun. A, en aşağıya beş tane plakanın altına.
Çakar?
Yok, plakanın altına beş tane friston. Tam sisin hizasına.
Çakarı mı?
Yok ya, beş tane friston sarı. Alt boruya.
Olduğu için bir sene sıra verdiler. Ben de bir sene bekleyemem yani. Scania ile idare edeyim arada.
E Hollanda'dan alsaydın abi.
Zaten Hollanda'dan alıyorum da fabrika yetiştirmiyor abi. Dünyada o kadar çok DAF satılıyor ki.
Abi elektronik imdatta sıkıntı var. Yapamıyorlar şimdi. Arabaları da normal imdata çevirip yolladılar. Bu sefer tadilat formu ayarlıyorlar. Elektronik
Maşallah her şeyden de haberim var biliyor Gaziantep'ten.
Abi Antepli her şeyi bilir.
Antep
Bu Antepli çok tehlikeli ya.
Sakaryalıyım ben ya.
Abi adama sormuşlar evlenince hanımın nereli?
<laughs>
Gaziantep'li. Benim için sen Gaziantep'lisin ha. Bitti o kadar yani.
Yani yapacak bir şey yok. O zaman sen de Konyalıyım deme bana, Almanyalı.
Ben Almanım abi.
<laughs>
<laughs>
O fena oldu ya. Şimdi imdatlar da normale döndü. Araba yok ya.
Hayırlısı olsun ya.
Araba yok abi piyasada ya.
Ya bırakın, araba mı konuşacağız ya?
Ne konuşalım kardeşim? Bijonlar,
Nerede benim tabelam abi? Niye get göndermiyorsun hala?
bijonlar geldi mi bijonlar?
Geldi, yarın sabah takıyorum.
Sen nasıl uyuyorsun onlarla beraber? Yatakta mı?
Ben de daha bugün teslim aldık abi. Kargo geç geldi.
He, doğru diyorsun.
Tanju Akdoğan kendi siler mi?
Ben var ya bu ge geç bu gece alamıyorum da elemanın da anahtarlar. Ben yarın sabah sekizde gidiyorum, onları alıyorum abi. Güne mutlu uyanıyorum yani.
İnşallah.
Tanju Akdoğan kendi silmez. Sildirir.
Normalde normalde gitmeyecektim.
Bu kulak böyle bir şey miydi?
Yan tutman lazım.
Ya nasıl yaptın? Tabelaya geliyordu yani.
Tamam, kapatıyor mu?
Bir gün boyunca ölçü aldık kardeşim ya.
Sen yaparsın olmaz mı Bahadır'ım?
Yapacağız abi ya. Allah'ın izniyle. Sor-
Türkiye size yaralı.
İnşallah abi inşallah.
Sorun yok. E sen neredesin şimdi? Dönecek misin sen geri?
Ben Balıkesir'e çıktım abi, gidiyorum. Rize, Rize sarıyorum Rize.
Ya.
Neymiş? Hollanda malıymış. Bahadır Öztürk yapsın da bir gör.
Ama ben ne dedim? Ben yapayım da sen gör dedim arkadaşım bir tanesine.
E, niye abi hala bugün bugün niye çıkartmadın onları yola abi?
Abi akşam
Yani altı aydır yapıyorsun, yapıyorum, şunu yaptım, bunu yaptım. Nerede?
hayır.
Nerede abi?
Şimdi farklı olay farklı. Orası çok kalabalık. Arada kaynar gitmesin diye yani araba bu akşam Antep'e geliyor. Yarın burada.
Adam yapıyor televizyon. Ne?
Gündüz altıda tekrar çıkıyor.
Planımı yapıyorlar.
Orada.
Kim yaptı mı? Ha, yapacak onu.
Vallahi, vallahi sana zahmet be abi. Ben e, sisleri misleri lambaları koyacağım şimdi. Normalde giderken Koçkar'a uğrayacaktım abi bak. Senin yüzünden uğrayamıyorum.
Abi sıkıntı yok ya.
Kesin gelecek mi?
Tabii tabii kesin orada.
İyi abi.
Sorun yok abicim ya.
Hafta sonuna bitmiş oluyor yani değil mi?
Ha şeyi görmedin değil mi sen? Öyle miydi bu kulak?